Hoşunuza gitmese de savaş size farz kılındı. Olur ki siz bir şeyden hoşlanmazsınız da o şey hakkınızda hayırlıdır. Bir şeyi seversiniz ama o şey ise hakkınızda şerlidir. Allah bilir, siz bilmezsiniz. Sana haram aydan ve onda savaşmaktan soruyorlar. De ki, o ayda savaşmak büyük günahtır. Fakat insanları Allah'ın yolundan alıkoymak, bile bile onu, onunla ilgili hakikatleri inkar etmek, müminleri Mescid-i Haram'dan uzak tutmak ve onun ehlini ve ahalisini oradan çıkarmak, Allah katında daha büyük günahtır. Her zaman için. Fitne, savaştan, insan öldürmekten daha ağır bir durum ve daha büyük bir vebaldir. O, müşrik kafirler, güçleri yeterse sizi dininizden döndürünceye kadar sizinle savaşmaktan geri durmayacaklardır. İçinizden kim dininden döner de kafir olarak ölürse, öylelerinin bütün amelleri dünyada da, ahirette de heder olup gitmiştir. Onlar, ateşin yaranı ve yoldaşlarıdırlar. Orada sonsuzca kalacaklardır. Buna karşılık iman edenler ve gerektiğinde Allah yolunda hicret ve cihad edenler, onlar ise Allah'ın rahmetini umabilirler. Allah, kullarının günahlarını pek çok bağışlayandır. Bilhassa müminlere hususi, rahmet ve merhameti pek bol olandır. Sana sarhoşluk veren içkilerle her türlü kumar veya şans oyunlarından soruyorlar. De ki, onlarda büyük bir günah ve zarar, bununla birlikte insanlar için bir takım menfaatler de vardır. Fakat onlardaki günah ve zarar, menfaatlerinden daha büyüktür. Sana neyi infak edeceklerini de soruyorlar. De ki, bakmaya mükellef bulunduğunuz kişilerin nafakasından arta kalanı. Allah size ayetleri böyle açıklıyor ki, sistemli ve etraflıca düşünesiniz.